Sen giderken bana haber ver.
Gençler, bizi izliyor musun? Burger kazanmak ister misin? O zaman seninle bir oyun oynayacağız. Oyunun kurallarını açıklıyorum. Biliyorsun, diziyi izledin. Hangi rengi seçmek istersin? Eğer kazanırsan Enes Şef'in mekanına gidip Baytar Burger'de istediğin bir burgeri yiyebiliyorsun. Ne var onun içinde abi? Bir şey yok abi. Evet, bir. Enes kırmıyoruz. Hamburgerini alabilirsin istediğin zaman. Oynarsın abi. Evet, gel böyle.
Uğruyorsun restoranına bir tane burger alıyorsun, tamam mı?
Ve kazandı. Alkış yok mu çocuğa? Baytar. 2-2 hala. Hakem görmedi bunu. Karşılığında kazanırsan, kaybedersen bir şey yok. Kazanırsan da Baytar Burger'den burger kazanırsın.
Şöyle bir tane çekiliş burger veriyoruz.
Sürekli değil tabii ki yani.
Şöyle Bir tane çekiliş hediyesi.
Sadece iki adet. 1-0. Hala 1-0.
Hangisiydi?
Sarı. Siyah sensin, sarı o. Evet.
Şöyle.
Evet. Hamburgeri aldım.
Her zaman da Baytar Teşekkürler.
Birini bulalım orada. Hemen onu.
Öncelikle dünyaca ünlü olan bir dizinin Squid Game Sakarya versiyonunu yaptığımız için çok mutluyuz. Biz de Sakarya'da farkındalık oluşturmak için böyle bir dizi film çekelim dedik. Burada aslında biz o versiyonu kendimize dönüştürdük. Restorantımıza burger konseptine dönüştürdük. Oradaki kart oyununda dediğiniz gibi karşılığında bir para vardı. Burada da kart oyununda ben karşı taraftaki rakibimle oynarken eğer ben yenildiysem karşı tarafa burger kartı hediye ediyordum. Eğer karşı taraf yenildiyse ben hiçbir şekilde bir şey istemiyordum. Bu şekilde bir oyun tarzında eğlenceli bir dizi formatında çekmeye çalıştık. Yaklaşık 100-150'ye yakın burger dağıttık. İnsanlar tabii Squid Game dizisinin trend olduğunu bilenler, özellikle bu kart oyununu görenler Hemen etrafımıza toplandı ve ardı ardına gruplar oluşmaya, öbek oluşmaya başladı. Aslında oyunu başlatırken çok zorlandık çünkü oyunu başlatma esnasında karşı taraftaki rakibimiz olan arkadaşımızı çağırdığımızda bizden tokat yiyeceğini zannetti. <laughs> Biz bundan dolayı biraz ikna etmekte zorlandık. Tabii bunu oyun kurallarını özellikle anlattık. Kazandığı zaman burger hediye edeceğiz. Kaybettiği zaman da teşekkür edeceğiz dedik. Hamburgerlerimizi kazanan arkadaşlarımıza Squid Game kartını verdikten sonra kazanan arkadaşlarımıza Baytar Steakhouse Serdivan Şubesi'nde takdim ettik.